Efendim, Suriye ile SDG arasındaki bu tarihi anlaşmayı izledik iki haberimizde de. En önemli başlıklarından biri hiç şüphesiz SDG'nin elindeki petrol ve gaz sahalarının kontrolünün devlete geçecek olması. Suriye'deki petrol rezervinin 7 milyar varil olduğu da söyleniyor. Hem SDG'nin elindeki petrol rezervini hem de bu rezervlerden elde edilecek gelirin bölgeyi nasıl etkileyeceğini konuşacağız. Ekonomist Muhammet Bayram stüdyoda bizimle birlikte. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Ve uluslararası ilişkiler uzmanı Doktor Tarık Sulacevizci bizimle birlikte. Tarık Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Meltem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi harita üzerinde bakalım Muhammed Bey. Suriye'deki petrol sahalarına, petrol rezervi yaklaşık 7 milyar varil. Şimdi Suriye'deki petrol sahalarının işte %70'inden fazlasını işgal eden terör örgütü PKK, YPG yurt içi ve yurt dışına satışlar yaparak Suriyelilerin yılda işte 2,5 milyar dolarlık petrolünü gasp ediyor. Şimdi son veriler bunu gösteriyordu en azından. Bu açıdan baktığımızda aslında anlaşma neler getirecek, ne sağlayacak Muhammed Bey?
Öncelikle Meltem Hanım, dünyanın en zengin terör örgütüyle karşı karşıyayız. Bu PKK, YPG, SDG, adına her ne ad verirseniz verin. Bu örgüt Suriye'deki yapılanmasıyla beraber aslında son yıllarda kopardığı parçayla beraber servetine servet kattı. Ve günün sonunda artık siyasi olarak var olma çabasına girdiği ve özellikle dünkü açıklamanın doğrudan Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla beraber uyumlu olduğunu da görüyoruz bu arada. Mazlum Abdi'nin anlaşma metninin Abdullah Öcalan'daki o çağrısına uyumlu olduğunu görüyoruz. Ve bununla beraber aslında bu örgüt bu büyük bir geliri bertaraf etmiş olacak. Sadece biz burada petrol geliri olarak görmeyelim Meltem Hanım, uyuşturucu geliri var. Yine aynı şekilde burada silah kaçakçılığı noktasında hem Irak'ta hem bölgede hem de Orta Doğu'daki silah ticaretin yönlendirildiği bir nokta burası. Sadece örgütün ele sahip olduğu maddi yerler petrolle sınırlı değil. Hem uyuşturucu var hem silah var. Ve tabii örgüt neden bu noktaya geldi? Özellikle işte Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısı, Sayın Cumhurbaşkanlığı'nın buradaki önderliğiyle beraber Abdullah Öcalan böyle bir açıklama yaptı. Silah bırakma çağrısı. Silah bırakma çağrısının SDG'nin Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla uyumlu bir şekilde silah bıraktığını, herhangi bir şekilde ayrı bir konumlandırma olmadan Suriye devletine entegre olacağını görüyoruz. Peki bölgede Suriye halkına vaat edilen şey ne? Burada tabii M4 karayolu da çok önemli. Onu da birazdan anlatacağım. Buradaki özellikle petrol gelirinin 3'te 2'si Suriye devletinin hazinesini oluşturuyor. Yani şu anda Suriye devletinin hazinesinde bir para yok. 3'te 2'lik gelir buradaydı. Bütün bu örgütün elde etmiş olduğu gelir, yıllık 2,5 milyar dolarlık gelir Suriye devletinin kasasına gelecek. Tabii buradaki hem yurt dışındaki kuruluşların katkısıyla hem de Suriye'nin kendi parasıyla yeniden bir imar çalışması olacak ama Suriye halkının tekrar kalkınması söz konusu. Burada hem M4 karayolundaki, yani Irak'tan, özellikle biz Kalkınma Yolu projesini çok buradan bahsediyoruz biliyorsunuz. Irak'ta da büyük bir burada Yeni bir liman inşa ediliyor. Bu yeni limanla birlikte aslında Suriye'nin Akdeniz'e inen yollarının kapanmış olacak, yani Orta Doğu'da. Ve bu kalkınma yolu projesinin tamamı olacak. Kalkınma yolu projesi Türkiye'ye bağlanan noktada M4 karayolu Suriye'den geçerek aslında yine İsrail'e ve oradan da Akdeniz'e açılacak. Yani burada aslında terör örgütünün kendisini lağvetmesi, silah bırakması, artık kayıt dışına kalmasıyla birlikte özellikle 5 milyar dolara yakın bir tutarın Suriye hazinesine aktarılacağını biliyoruz. Ve Kalkınma Yolu projesinin artık önünde bir engel kalmayacağını, M4 karayolu olan bağlantısının olacağını ve en önemlisi 30 kilometre içeriye girerek Türkiye'nin oluşturmuş olduğu koridorda Türkiye'nin sınırlarının temizlenmiş olduğunu göreceğiz. Ve Türkiye'nin savaş olmadan önce en büyük ticaret ortaklarından biri olan Suriye ile birlikte ihracatının ve ithalatının birden arttığını göreceğiz. Ve biz Suriye ile yapılacak ticarette, karşılıklı ticarette net ihracatçı, yani cari fazla veren bir ülke konumunda olacağız. Çünkü buradaki imar ve inşa çalışmaları hem inşaatı hem otoyolu hem köprüleri hem gıda ihtiyaçları ve diğer ihtiyaçlarını Türkiye'den sağlayacaklar. O yüzden burada PKK ve YPG, SDG artık adına ne ad verirsek dünyanın en zengin terör örgütü ve bu terör örgütü bu maddi gelirden artık vazgeçmek noktasına geldi. Neden? Artık siyasi olarak da varlığını sürdürmek.
Siyasi bir zeminde varlığını sürdürmek istediği için.
Evet, siyasi bir zeminde varlığını sürdürmek istediği için, çünkü terör örgütü kisvesi altında kendi varlığını sürdüremeyeceğini anladığı için, çünkü Fırat'ın kuzeydoğusundaki bu yapılanma köşeye sıkışmış durumda. Trump da biliyorsunuz rekor bir cari açık verildi. Son bir haftadır Amerikan borsa inanılmaz bir düşüş var ve Elon Musk'ın kişisel serveti eridiği için 4'te 1 oranında Trump açıklama yaptı. Ben bir Tesla alacağım diye, ki Tesla'ya, Elon Musk'a bir katkı olsun diye. O yüzden Amerika desteğini çekiyor. Eğer bölgeden Amerika zaten desteğini çekerse terör örgütü burada varlığını sürdüremeyeceği için anlaşmak zorunda kaldı. Ama neyle? Abdullah Hoca'nın çağrısıyla eşgüdümlü olarak bir anlaşma oldu diyebiliriz.
Ekonomik açıdan da aslında SDG ile anlaşma sonrası işte bu petrol sahaları SDG Suriye'ye, Şam'a devretmesiyle birlikte ekonomik açıdan da bir kalkınma söz konusu olacak değil mi bölgede?
Kesinlikle Meltem Hanım, özellikle kendi ülkemize dönük olarak da olumlu etkileri olacaktır. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı sürecin en başından beri izledi ve son çağrısını aslında Esad'a yaptı. Ancak bu çağrı dinlenmemesiyle birlikte Ahmet Eşşara yönetimindeki güçler de geldi ve Suriye'deki önemli bir kısmının yönetimini devraldı. Bize hep diyorlardı ya Suriye'de ne işiniz var diye. Eğer biz en fazla sınırına sahip ülkede bu savaşın ve koridoru açmasaydık, bu savaşı da bu şekilde yönlendirmeseydik, biz Suriye'nin önümüzdeki dönemde kalkınmasında bir toplu iğne dahi satamazdık Meltem Hanım. Yani bırakın petrol gelirleri, bize katkısı, kalkınma projeleri ve ticaret yollarındaki önemini bırakın.
Biz burada Suriye'de bir tane toplu iğne bile satamazdık. Ama şu anda 15 yıldır ülkemizde olan mülteci kardeşlerimizin Türkiye'den kendi ülkelerine dönmesiyle birlikte artık bizim dilimizi biliyorlar. Bizim hangi şehrimizde hangi ticaretimizi yaptığımızı da biliyorlar. Ve bir ticaret yapacakları zaman ilk gelecekleri yer zaten Türkiye. Önceden daha çok işte Hatay ve Urfa ve Antep bölgesinde zaten bu ticaret yoğun bir şekilde yapılıyordu.
Sınıra yakın.
Ama şu anda İstanbul'dan, Ankara'dan, Kayseri'den hangi ilde ne ticaret yapılıyorsa, ne üretiliyorsa kendi ülkelerine götürecekler. Çünkü burada evler yıkıldı, arabalar yok oldu, altyapı yok oldu. Yani aslında yaşam alanları da yok oldu. Ve Türkiye'nin de özellikle en iyi olduğu noktalardan birisi inşaat ve tekstil. Yani burada Suriye halkı da ilk aşamada ekonomik olarak kendi tabi ayakları üzerinde duracak. Devlet bizzat Suriye halkının cebine para koymayacak belki ama bu dönüşümle birlikte Suriye hükümeti de yeni iş kuracaklara fırsatlar sunacak. Tabii Avrupa Birliği'nden, çeşitli yardım kuruluşlarından paralar aktarılacak buradaki altyapının kurulması için. Ancak burada tekrar bu kişiler ticarete döndüğü andan itibaren yapacakları şey Türkiye'ye dönmek ve ticareti Türkiye'den sağladıkları kaynaklardan yapmak olacak. O yüzden bizim Suriye'de ne işimiz var diyenlerin şu anda çok daha iyi anlaması gerekiyor. Bırakın terörü def etmemizi, özellikle ticari olarak biz çok önemli ve avantajlı bir duruma geçeceğiz ve cari fazla verdiğimiz, yani karşı ticarette sattığımız malın aldığımız malın daha fazla olacağı bir döneme gireceğiz. Özellikle biz Suriye'deki savaş öncesinde Roro gemileriyle Afrika boynuzuna bir ticaretimiz vardı bizim burada. Ve şu anda bunu da Suriye'den geçerek biliyorsunuz. Suriye'den komple geçerek Roro gemileriyle tekrar Afrika boynuzuna ticaretimizi geliştireceğimiz bir dönem olacak diyebiliriz.